Her yıl olduğu gibi bu yılda zorunlu kış lastiği uygulaması on beş Kasım'da başlayacak, on beş Nisan tarihine kadar da devam edecek. Ticari araçlarda zorunlu olan, özel araçlarda ise can ve mal güvenliğiyle sorunsuz seyahat için hayati görülen kış lastiği uygulaması on beş Kasım itibariyle başlayacak. Uygulama ticari araçlar için takip eden senenin on beş Nisan tarihine kadar beş aylık döneminde zorunlu olacak. Bu uygulama daha önce bir Aralık'la takip eden yılın bir Nisan tarihleri arasında geçerliydi. Bu yıl bu tarih erkene alınarak dört ay olan kış lastiği zorunluluğu beş aya çıkarılmış oldu. Kar lastiği olmayan araçlar yola devam edemeyecek, kış şartlarına göre önlemini almamış, kış lastiği olmayan araçların yolu kapatması ve insanların mağdur olmasını önlemek amacıyla başlatılan uygulamayla karlı havalarda yolların kapanmasının önüne geçilmesi amaçlanıyor. Ekipler tedbirsiz, hazırlıksız yola çıkan araçları daha sıkı denetleyecek ve kış şartlarına uygun olmayan, kar lastiği olmayan araçların yola devam etmelerine izin vermeyecek. Kış lastikleri yedi derecenin altındaki sıcaklıklarda ıslak, karlı ve çamurlu zeminlerde yaz lastiklerine oranla daha iyi yol tutuşu ve yüksek güvenlik sağlıyor. Bu nedenle sürücülerin duyuruları takip etmeleri büyük önem taşıyor. Kurallara uymayanlara beş bin sekiz yüz elli altı lira ceza uygulanacak.